Aga bir şey söyleyeceğim vardı. Siz olayı biliyor musunuz? Büyük bir olay var. Ben bugün niye yayın açtım? Ben bugünden normalde açmıyordum yayın. Hazır mısınız? Gösteriyorum.
Kim?
G T A altı geliyor.
Ha siktir, geliyor mu bugün artık?
Bugün bugün duyurulacak.
Yalan söyleme.
Vallahi bu duyurulacak bugün.
Oha.
Oğlum siz TikTok'ta, TikTok'ta, Reddit'teki olayları bilmiyorsunuz mu siz?
Bende hiç yok kanka.
Şaka yapıyorsunuz. Oğlum Rockstar'ın eventi var lan.
Yalan oğlum onlar.
Lan yalan mı lan?
Eventim var.
Lan gerizekalı mısınız siz? Allah Allah.
Her gün var ya.
Oğlum ya bugün gece duyurulacak ya da bak olayı anlatayım mı size bak.
Kaçta event?
Harbiden duyduğum olayı ve gördüğüm olayı bir anlatayım mı size? Hocam.
Duyduğumu mu gördüğüm mü?
İkisi de. Şimdi tam olarak emin olmamakla birlikte oyun deniyor ki sesime ne oldu ya?
Tamam.
İlk fragmanı gelecek iki bin yirmi üçün sonunda ya da ee, hem bugün de gelebilir. Sonrasında iki bin yirmi dört yılında bir fragman daha gelecek deniyor. Sonrasında deniliyor ki iki bin yirmi beş veya yirmi altıda oyun çıkaracak deniliyor.
Hmm.
Öyle bir şey dendi. Görmediniz mi onları siz?
Hmm.
Yok görmedim.
Allah Allah.
Ok ok.
Oğlum siz salaksınız o zaman. Bak şimdi adam bak adam G T A altı yeni iddiaları bak.
Niye salak oldum ya,
Var.
Server'dan atıldım kanka.
İzle bak. İzle abi.
Şu ana kadar G T A altı hakkında çok ilginç bilgiler edindik. Bazıları çok garipti. Bazıları çok saçmaydı. Hatta bazıları ise yok artık
Oha, bu G T A altı değil mi?
G T A altı bu.
dedirten cinstendi. Bu seferki iddia tüm iddiaların tutarlılığıyla eşdeğer seviyesinde olabilir. Ama yine de bahsetmek istiyorum çünkü düşüncelerinizi merak ediyorum. Bu iddia Netflix'e G T A altı arasında.
Onunu sikeyim.
Netflix G T A altıyı satın almak için bir teklif sunmuş. Netflix bir süredir Games adı altında
Netflix G T A altıyı alamaz kardeşim.
yürüttüğü oyun servisini genişletmekle meşgul.
Alamaz.
Son iddialarsa G T A'nın yayıncısı olan Take-Two
G T A parası var.
A, imkanı yok, alamaz.
Interactive'le lisans anlaşması yapmak
Parası var.
İzle.
istediğini gösteriyor.
Dur, ekran açıyorum.
İddialara göre G T A altı Netflix Games'ten oynanabilir olacak.
Oğlum nasıl alsın chat? Bu G T A beş denilen oyun yani bu şirkete milyar dolarlarca para kazandıran bir oyun zaten. Ne verebilir Netflix?
Kanka
Netflix'ten daha büyüktür oğlum Rockstar.
Ne verebilir anladınız mı? Oğlum oyunda online satın alımı yaptıracak bunlar G T A altıda. Ondan sonra oyun full satacak. Ondan sonra oyun zaten bambaşka yani G T A altı çok büyük bir marka olacak oğlum. İmkanı yok, alamaz yani Netflix. Yani Netflix bence vermezler yani.
Netflix'in oyun portföyünü güçlendirmek için büyük bir hamle yaptığı söyleniyordu.
Kanka.
Buna göre dünyanın en popüler serilerinden biri olan G T A'nın lisansını almak için Take-Two Interactive'le görüştüğü bildirildi.
Yok, çok farklı.
Wall Street Journal'ın yeni haberine göre Netflix, platformunda bir G T A oyunu yayınlamak için Take-Two ile görüşmelerde bulundu.
Tamam, lisans oğlum. Oyun değilmiş onun.
Detaylar henüz bilinmese de Netflix'in yeni bir oyun geliştirmek yerine daha önce
Netflix'te oyun mu oynanıyor lan?
Hmm.
yayınlanmış G T A oyunlarından
Oğlum Netflix harbi oyun mu oynanıyordu amına koyayım?
Bir şey söyleyeceğim. Siz az önce Take,
Ee?
Netflix Games var ya.
hani Rockstar Games daha büyüktür dediniz değil mi Netflix'ten?
O Alp salak dedi kanka. <laughs>
Ben öyle bir şey demedim. Ben alamaz dedim.
Ee, Netflix'in piyasa değeri yüz seksen milyar dolar. Take-Two'nun komple değeri yirmi dört milyar dolar.
Yalan kanka, inanma ona.
İmkanı yok ya.
Tamam kanka.
Ok.
Tamamdır.
İnanmayın oğlum her şeye gördüğünüz amına.
Birini almak istediği belirtildi. G T A serisiyle ilgili gözler son zamanlarda G T A altıya çevrildi.
Halka arz.
Yeni oyun henüz resmi
Oo! G T A altı lan.
Ya dur oğlum. Ya dur amına koyayım dur.
olarak duyurulmadı. Ancak Take-Two'nun mali tahminleri lansmanın çok uzakta olmayacağını işaret ediyor. Resmi lansmanla birlikte yeni G T A'nın lisansını
Bak lansman. Bak ben ne dedim size biraz önce?
almak Netflix Games için büyük bir başarı olabilir. Genellikle mobil oyunlara hitap eden platform G T A altı gibi dev bir yapımla büyük ilgi uyandırabilir.
Bu patlatma.
Netflix'in daha önce paylaştığı açıklamalarda oyun sayısını büyük ölçüde artırmak istediğini belirtmişti. Raporda Squid Game gibi sevilen yapımların yanı sıra Extraction,
Tek oyunu muydu la o?
Umarım öyledir.
Sherlock Holmes ve Black
Ya aga ben bir şey sorabilir miyim? Sorması ayıptır. Yani bunu şirketlere, ee, dizi şirketlerine, e, özellikle bunu Netflix yapıyor bu arada. Babacım tamam, bir filmin nasıl derler çekimi zaten kolay olmuyor ya da maliyeti kolay şey olmuyor da. Ya amına koyayım. Siz çıkardığınız dizileri, beğenilen dizini niye üç dört sene sonra getiriyorsunuz baba? Sizin derdiniz ne amına koyayım? Yani probleminiz ne oğlum sizin?
Unutuyorsun değil mi?
Niye yapıyorsunuz bunu ya? Satanist misiniz ya?
Ben hala Daredevil'ın yeni sezonunu bekliyorum kanka.
Siz ofiste ofiste siz bunları yaparken hoşlanıyorsunuz mu ya baba?
sekiz sene oldu.
Yapmayın ya şunu.
Oğlum direkt çıkarsa para kazanamaz ki.
A- Abicim direkt çıkarmasın zaten. Ben sana demiyorum ki bir sene sonra çıkarsın demiyorum ki ben zaten. E, iki sene çıkarsın. üç dörde beşe gidiyor amına koyayım bazıları ya. Kapış?
O bir sene çıkarsın, niye üç sene çıkarmıyor?
Stranger Things'in finali ne zaman geliyor şimdi? Bana onu söyleyin.
Ulan Stranger Things'te çocuklar ulan veletti beş yaşındaydı. otuz yaşında olacak birisi şimdi gidiyor, çocuk gidiyor ya.
Çocuk on dokuz yaşında ya.
Kanka Eleven Eleven evleniyor, şey nişanlanıyor.
Allah Allah.
Spoiler vermesene Maksa.
Mirror'ın mobil oyunlarının geliştirdiğini belirtmişti.
Yok lan, gerçek hayatta.
Ha.
O da spoiler oldu.
Şimdi gelelim daha tutarlı bir iddiaya.
G T A altı bu arada bu. Ben bunu gördüm sızıntı Reddit'ten.
G T A altı fragmanına.
Her gördüğüne inanma oğlum.
G T A serisinin merakla beklenen bir sonraki oyunu G T A altı hakkında söylentiler dolaşırken oyun camiası beklentiyle dolup taşıyor.
Güzel.
Çok kötü, çok bu ne? Ya ar- araba sen salak mısın? Sen bunu niye ciddiye algıladın ya? Bak amına koyayım. Normal konuşurum, ciddiye almaz, gitti bunu ciddiye aldı ya.
Son zamanlarda dört chan'da bir kullanıcı G T A altı için yakında çıkacak bir fragmanın ön izlemesini yaptığını iddia
Bak uçan araba bak G T A altıda bak.
etti.
He?
Bu iddia özellikle Reddit'teki G T A meraklıları arasında spekülasyon ateşini
Seneye Twitch'teyiz.
Bu yıl değil miydi oğlum bu?
körükledi. Takvimi yakından izliyorlar ve yirmi altı Ekim'i olası bir fragman yayınlanma tarihi olarak
Hayır, yirmi üç Ekim bugün.
İşaretliyorlar. Bu, dört chan kaynağı tarafından ileri sürülen ve aynı zamanda bilinen bir G T A Twitter sızıntısı yapan kişinin daha önceki sızıntılarıyla da örtüşen bir iddia. Yani bu sızıntı gerçek olabilir. Çünkü sızıntıya çıkaran kişinin daha önceki yaptığı sızıntıların hepsi birer birer doğru çıkmış. Rockstar Games'in alışagelmiş sessizliği de gizemi artırıyor. Geliştirici G T A altının geliştirilme aşamasında olduğunu doğrulayan iki bin yirmi iki Twitter gönderisinden bu yana yeni bir haber sunmadı. Resmi güncellemelerin boşluğunda topluluk kendi haline bırakıldı. Çevrim içi forumlar ve sosyal medya platformları...
Bir dakika hocam. G T A altı trailer.
Bir şey söyleyeyim mi? yirmi dokuz Ekim'de çıkaracaklar Türkiye'ye özel.
Ha oğlum çıkmış işte.
Pezemekler bunları nasıl yapıyor ya?
Yukarıdan
Ya bu şarkı ne kanka?
Bence G T A altı çıkmayacak kanka.
İnandırıcı, ben bunu inandırmadım. Bu da G T A altının müziği mi?
Oo!
Siktir.
Vay amına koyayım. Oğlum bu gerçeğinden
daha güzel amına.
Bence trailer olarak bunu yayınlayacaksın.
Bir şey, abi bu arada Eroset Boss diyor ki G T A e, G T A serileri hep salı günleri duyurulmuş diyor. Ya amına koyayım, yirmi altıda Perşembe. Tamam yarın abi.
G T A beşin trailerına baksana ne zaman yayınlanmış.
Bakalım abi.
Yarın mı?
G T A beş trailer.
Trailer. on bir yıl önce.
iki Kasım'a gidiyoruz beyler.
iki bin on bir iki Kasım. iki bin on bir iki Kasım.
iki bin on bir.
Ha siktir lan. Hani bu ne? Çarşamba diyor.
Çarşamba.
Kim dedi onu? Eros'un.
Salı gecesi dememiş mi oğlum zaten çocuk? Salı gecesi çarşamba
Sen kimsin lan? Orospu çocuğu. Uçan yarak yazıyor.
Salı çift on iki.
Gece mi?
Lan beşin trailerını ben unuttum. Aç bakayım.
beş nasıl lan bakalım ya.
I don't
Bu ne oğlum, yarrak gibi oyun ama.
Thing. That magic. You see it in the movies. I wanted to retire from what I was doing, you know? From that, that line of work. Be a good guy for once. A family man.
So, I bought a big house, came here, put my feet up, and thought I'd be a dad like all the other dads. My kids would be like the kids on T V.
Vay be.
We play ball and sit in the sun, but, well, you know how it is.
Oğlum şaka bir yana e, oyun iki bin on birde duyurulduğu zaman ben on yaşındaydım.
Harbi amına koyayım.
Sonra oyun geldi. Oyun tam olarak iki bin on üçte çıktı.
on üç.
iki bin on üçte on iki yaşındaydım. Vay mık. iki bin...
Bu arada Erasmus gerçekten doğru söylüyor. E, R D R ikinin çıkışlarına baktım, o da çarşamba diyor.
Harbi mi diyorsun? O zaman bugün tamam birlikte.
Hep salı gecesi vermişler. Bugün değil, yarın.
Bugün yayında ilk kez biz izleyeceğiz.
Hayır yarın. Hayır
Yarın
Yani ya, bu
Hayır,
yarın.
gece
yarın
gece amına koyayım.
yarın.
gece.
Ha siktir
Ama şimdi bir şey
Bu gece yarın nasıl
ya.
söyleyeceğim.
oluyor?
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Ha.
Lan bugün pazartesi.
Mesela aramızda saat farkı oluyor. Bizim çarşamba onlar için... Dur lan.
Mal mısın oğlum ya?
Salak mısınız ya?
Benimki kanka. Ama bizden bir gün önce, bir gün önde.
Anladınız beni. Anladınız beni.
Anladım ben seni. C S G O.
Anladım da kanka öyle bir şey yok.
Bak C S G O çıkıyormuş.
Oynanmaz. Olmaz bence.
Bro batar bu arada burası.
Yapmışlar launch.
Ha yeni yeni. Oo.
Oyun bu arada ne değişmiş amına koyayım.
Oyun Zula'ymış amına koyayım kanka.
Harbi oğlum. Silver'ı.
Lan böyle miydi A W P?
Dürbününe bak.
O zaman trailer yorumluyormuşuz.
Aga bir şey söyleyeceğim.
Evet.
C S G O First bakış ne demek?
Person.
First release mi? Onu geçen yayınlamamış mıydı şey?
He lan.
Lan oğlum niye aynısı? Ha var vermiş bu, pardon.
Person ne alaka ya?
Niye aynısı yükledin diyorum bir de adama. Ha.
Hey guys, what's going on? Because I just
Oğlum biz ne oynamışız lan?
played. Uh, I got home. Um, the beta unlocked
Gerçi ama iki bin on bire göre iyi bence değil mi?
like right when I got home tonight.
İyi tabii la.
Obviously, this is this is the beta.
on birde çıkan oyunları düşün.
This is this is the the thing we've all been waiting for at this game.
Kıyasla.
Um, is fantastic things that stuck back up later.
Vay amına koyayım ya.
iki bin on birde başka ne çıktı la?
I think they console, but whatever.
Böyle büyük.
Mesela Transformers iki bin onda çıkmış.
Oğlum bu oyun bu kadar eski miydi ya kanka? R D R iki tra- oğlum R D R iki yeni ya.
Evet oğlum.
R D R iki trailer iyidir oğlum hala. Biz niye tra
Eray Kes iki bin on
Dead
biz niye trailer'a düştük o?
üç amına koyayım.
Equity.
Onun amı yedi yıl önce
Trailer
Parlıyor ama.
mi?
yorumlayalım. Trailer yorumlayalım.
Nasıl yedi yıl önce ya?
iki bin on altı. Oo, iki bin on altı.
Oyun iki bin on sekize çıkmadı mı?
Ananı avradını sikeyim.
on sekiz çıkış.
<laughs> Yaşlandın lan.
Yalancı.
Ne yalancı?
yirmi Ekim iki bin on altı Perşembe.
Ne Perşembe?
Bu ta yirmi Ekim değil mi bu?
Evet.
Ama iki, kanka R D R hmm.
iki bin on altı Perşembe.
Yalancı.
G T A dedi ama.
Bakıyorsun iki bin on sekize mi?
yirmi Ekim iki bin on altı Perşembe.
Yalancı. Yalancı Eray Boz.
Onun da çarşamba gecesi olmuş.
Yalancı.
Gecikmişler. Elektrik kesilmiş.
Beyler bu adam bir...
Altıcı açtı.
Kanka bunun neydi Emir?
İngilizce ya, anlamıyor.
Call of Duty Modern Warfare e, iki bin on dokuz hangi görevdi?
Hangisi Şey, ev baskın görevi.
Safe House.
Şey, ha.
Bu bir de dört K vardı.
En üstteki.
Allow me to take you back to Modern Warfare was lead developed in a residence which is said
En üstteki ya. Değil mi? Bu ne ya? Bu video değil de ama bu çık çık bu değil.
Oğlum bunun şeyi vardı ya. Chat, sizde var mı o video?
Ha bu bu bu. Bu değil mi?
Bu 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 bu.
Ya on sekiz.
Oyun bak.
Ben ben, ben var ya bu adamlardan olacağım ha.
Aynen.
Olalım mı lan Eray?
Görün orospu çocukları.
Bak düşün, şu dörtlü düşünsen ben bu ne öyle takılıyoruz. orada.
Bak Beyler ben buyum. Ee, Niyazi Küçük, Hobbitemo, Buduzcu olur. Bu mal biraz bir, bana öyle geldi bir.
Mal, bak nereden bakıyor Vuracaklar kafadan.
Şu kafe olur. Ee, şu da biri olur işte ya. Greenberg. Ya neyse ama biz nereye düştük amına koyayım ya.
Six
Ama şunu da bir izleriz lan chat.
Ananı sikeyim.
En iyi oyun tanıtımlarından biri kanka.
Bence ş- inanılmaz iyi bir tanıtım. Hocam Roblox'un trailerı var mı?
Ya niye hepsini yarıda kesiyorsun? Birini izleyek amına
Ya ne yapacağım? Mal mısın amına koyayım? Biliyoruz zaten ya. Sığır mısın oğlum sen?
Abi Wolf Team trailer arsa.
Oo.
PES iki bin on üç be.
Oğlum şey atı oğlum.
Oo.
Aa birinci bu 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 bu. Lan bu ne?
My family and Charlie have no choice.
Bu ne oğlum?
Sen izlemedin mi?
Hatırlamıyorum.
Çok iyi ya.
Anything here? Is it possible to observe the front side? We're doing something here. Report before engaging. Right column.
Tamam, bununla yarıda.
Zeki kurt.
Bu da yarıda. Bu da yarıda.
Ama en iyisi şeydi. Yavuz Sultan Selim'i anlat. Var ya. Aa bak Topkapı Sarayı.
Nerede lan?
Yukarıda aa şu.
Kapını elde etmeyi başarmışlardı.
Sarma.
Bu durum bazılarının hoşuna gitmeyecekti. Düğmeye basıldı.
Lan Memati?
Memati.
Anti-epoksin durdurulacaktı. Yeraltı örgütleri tüm güçleriyle saldırıya geçtiler. Önlerine çıkanı yakıp yıkıyorlardı.
Evet oğlum.
Topkapı ve Yiğit Demir şimdiye dek görülmemiş bir saldırıyla karşı karşıyaydı. Yiğit Demir'in tek bir çaresi kalmıştı. İmkansız olanı başarmak.
Vay amına koyayım ya. Tamam son Zula'ya bakarım sonra salarım bak yeter.
Vay ananı avradını sikeyim.
Neye düştük amına koyayım ya? Zula trailer. Allah Allah bu map ne lan?
Abi o zaman sana attığımı
P S iki.
Allah Allah. Ne yaptın hızlıca?
Oğlum burası şey işte Vertigo tr- şey.
Hızlıca bak hemen video çıkartma sikerim belanı senin ha.
<laughs> Niye ya?
Pezevenk. Adamı deli etme bak ha.
Of ya.
Hızlıca Netflix alsınlar.
Neyse hocam ya biz niye biz nereden nereye düştük ya? G T A altı çıkar söyleyin ama tamam mı? Haber edin bize.
Tamam çıkınca yazacağız sana.
Tamam hocam. Ee, o zaman
Yarın